Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Papara'ya kartsız para yatırma işlemi nasıl yapılacak sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Hemen video içeriğimize siz değerli takipçilerimizle birlikte başlayalım. Kartsız para yatırma. Öncelikle Papara hesabınıza giriş yapın ve para yükle sayfasından ATM'den kartsız işlemle başla seçeneğini tıklıyorsunuz. Hangi bankanın ATM'sinden para yatırmak istediğinizi seçiyorsunuz. Anlaşmalı bankaların ATM'sinden birini seçin. Uygulama size seçtiğiniz banka için bir IBAN numarası gösterecek. Seçtiğiniz bankanın herhangi bir ATM'sine girip kartsız işlem menüsünden size verilen IBAN numarasına para yatırabilirsiniz. Burada zaten kartsız para yatırabileceğiniz bankalar listesi var. Görüyorsunuz videomuzda zaten önemli uyarı diyor. İşlem sırasında Papara hesabınızı onaylarken kullandığınız TC kimlik numarası da girmeniz gerekmektedir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.